Türkiye'de her on kadından dördü eşi, erkek arkadaşı veya ailenin diğer bireyleri tarafından şiddete maruz kalıyor. Psikolog Hatice Altınel Babacan, şiddetin kişiyi yapmak istemediği herhangi bir davranışa zorlayan her türlü tutum ve davranışlar olduğunu söyledi.
Aile içi şiddete maruz kalan çocuklar sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik sorunlarla da karşılaşıyor.
Bugün aile içi şiddet konusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Şiddet,
Bu durum çocuklarda depresyon, kaygı bozuklukları, uyku düzensizlikleri, travma sonrası ve stres bozukluğuyla ruhsal sorunlar ortaya çıkarabiliyor.
diğer aile üyelerine karşı göstermiş olduğu saldırgan davranışlardır. Yani kişiyi e, yapmak istemediği herhangi bir davranışa zorlayan her türlü tutum ve davranışlardır. Peki nedir bu zoraki davranışlar? E, aşağılamak, darp etmek, tehdit etmek, zor
Araştırmalara göre şiddete maruz kalan bireyler bu durumu bildiği halde sessizliğini koruyor. Toplumsal normlar, korku, yalnızlık gibi faktörler mağdurları sessiz kalmaya yöneltiyor.
sorunlar meydana gelmektedir. Özellikle çocukluk döneminde aile içi şiddete maruz kalan çocuklarda yetişkinlik döneminde farklı derecelerde ve şekillerde ruhsal problemler görülmektedir. Bireyin en mahrem alanı ve yaşadığı her türlü sıkıntının
Şiddet, güç ve baskı uygulayarak kişinin bedensel ve ruhsal açıdan zarar görmesi durumu olduğunu ve aile içi şiddetin aile üyelerinden birinin diğer aile üyelerine karşı göstermiş olduğu saldırgan davranışlar olduğunu belirten Hatice Altınel Babacan şu açıklamalarda bulundu.
kişi şiddetin dozunu gün geçtikçe arttırmaktadır. Şiddet fiziksel, bedensel ve cinsel olup kişilerin ruhunda kapanması zor yaralar açmaya neden olmaktadır. Şimdi şiddet uygulayan bireylere baktığımız zaman en çok şiddet gören kişiler çocuklar.